Şimdiki dünyaya bakın. Ürünler daha kaliteli ve daha ucuz. Farklı bir kuşak da ortaya çıktı. Şimdi Y kuşağı bağlantılı ve bağımsız hiyerarşiye karşı bambaşka bir kuşakla da karşı karşıyayız. Ee, yaşam biçimlerini, e, ilişkileri, her şeyi kökten sarsacak bir değişime tanık oluyoruz. Alvin Toffler üçüncü şok, e, üçüncü e, tabii şok kitabında ve üçüncü dalga kitabında özellikle e, bunun üzerinde duruyor ki yazdığı kitap neredeyse yirmi yıl, yirmi beş yıllık bir kitap. E, artık bu sanayi ötesi bilgi e, çağının paradigmaları e, bütün dünyada her şeyi yerle bir edecek, değiştirecek dedi yirmi yirmi beş yıl önce. Aynı şeyi Tom Peters da söyledi, Peter F. Drucker da söyledi. Ve evet, gerçekten oluyor. Yani on yıl, yirmi yıl önce hiç tahmin etmediğim teknolojik gelişmeler, e, iletişimdeki bu inanılmaz e, hareketlik, yani WhatsApp başlı başına bir, değil mi? Bir fenomen. E, Google giriyorsunuz, istediğiniz şeye anında bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Ya biz o zaman bizim Penfriend var. Penfriend bilir misiniz? Böyle İngilizcemizi geliştirmek için biz, benim yaşımdakiler <laughs> bilir. İngilizcemi geliştirmek için meraklıydım İngilizceme. Koleje de gitmiyorum. Ne yapayım? Bir penfriendimiz olsun. İsveç'te bir bir kızcağız, yani adını da hatırlamıyorum şimdi. Ben ona mektubu yazardım böyle özene bözene, işte sözlüklerle falan yazardım, yollardım. Ya bir ay sonra bana geri döndüğü zaman cevap, geri cevap bir ay içinde geldiği zaman ben kendimi çok şanslı addederdim. Şimdi bir ay ne bir ayı? WhatsApp'tan mesaj geçiyorsunuz. Ya eşim mesela niye cevap vermedin diyor. Ya neye cevap vereceğim? Beş dakika oldu yazalı. Yani beş dakikaya tahammülü yok. Beş dakikalık süre uzun bir süre. Yani yanıtlanmamış oluyor beş dakika içinde cevap vermezseniz. Ben mesela Facebook'ta sayfam var ama ben çok da teknolojik şey etmiyorum, takılmıyorum öyle söyleyeyim. Doğal hayata, daha otantik hayat benim için daha anlamlı geliyor. Facebook'ta hiç bilgi girmiyorum ama bir sürü de azar işitiyorum arkadaşlarımdan. Ya sen yaşamıyor musun diyor. E tabii ki benim yaşayıp yaşamadığımı Facebook mu belirleyecek? Sanal dünya mı belirleyecek? Ama öyle bir nesil gelişti. Facebook'ta kendini ya da sosyal medyada kendini var edemiyorsa kendini yok sayıyor. Yok sayan bir nesil de e, oluşmaya başladı. Şimdi tabii bu bunlar bizim eğer girişimci kimliğimiz ya da kurduğumuz işi ilgilendiren bir şey. E siz sonuçta bu kitleye bir şeyler satacaksınız. Değil mi? Bir hizmet üreteceksiniz, satacaksınız. E onu tanımanız lazım. Onun için biz girişimcilik eğitimlerinde pazarlama dersinde hep segmentasyon, yani müşteri segmentinin daraltılmasından hep bahsederiz. Yani şöyle bir ürün bizim için geçerli bir ürün değildir. İş planları geldiği zaman iş fikri tanımında şöyle bir tanım varsa ben Kadıköy bölgesinde, Kadıköy bölgesinde bütün kadınlara parfüm satacağım.
Bu geçersiz bir müşteri segmenti. Biz şunu bekleriz. Ben Kadıköy bölgesinde şu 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 semtlerde yirmi yedi ile otuz beş yaşları arası bekar, yalnız başına yaşayan ve gelir düzeyi üç bin T L'nin üzerinde olan kadınlara yönelik bir parfüm üreteceğim dediğinizde o zaman işte o müşteri segmentini tanımlamış oluyorsunuz.